Verdiğim perhize budur gayratım, bundan başka uyamıyorum doktor bey. Üç sepet yumurta sabah kahvaltım, teker teker sayamıyorum doktor bey. İki leğen pilav, bir yayık ayran, ister yağlı olsun isterse yavan. Yanına da kesiyorum 5 kilo soğan. Yiyorum yiyorum da doyamıyorum doktor bey. Üç tencere bamya yerim pişince, 20 tas su içip biraz koşunca, hani her yanım sökülür, karnım şişince, sağlam göynek giyemiyorum doktor bey. Şimdi acımdan çoğudan ölürdüm. Sağ olsun komşular ediyor yardım. Bir kuzudan fazla yemem. Söz verdim. Ayıp olur. Cayamıyorum doktor bey. Bazı az geliyor beş kıza hurma, yedi lahanadan yapıyor sarma. Onu da mı yedin diye sakın sorma. Utanıyorum. Diyemiyorum doktor bey. Utanıyorum.